Merhaba sevgili takipçilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün videoma böyle değişik bir girişle başlamak istedim. Umarım beğenirsiniz. Bugün mutfaklarınıza neşe katacak, renklendirecek bir örgü modeliyle geldim. Bu modelimize sihirli halka yaparak hep birlikte başlayalım. Sihirli halka yapımını hızlıca geçeceğim çünkü bununla ilgili çok fazla video çektim. Açıklama kısmına da daha önce anlatımını yapmıştım videolarımdan birinde, onu eklerim. Sizler de faydalanırsınız. Hemen sihirli halka yaptıktan sonra halkamın içerisine 4 adet zincir çekiyorum. Bununla birlikte 4 olacak. Şöyle parmağıma doladım. Bu 1, 2, 3, 4. Şimdi tığıma doladıktan sonra hemen yanına batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Trabzanlarımızın boyunu uzun tutabiliriz. İkinciyi yaptım. Başta zincir de trabzan yerine sayılıyordu. 1, 2. Şu şekilde yaptıktan sonra arada 2 zincir çekiyorum. 1, 2. Tığıma doladım. Tekrardan yan yana 3 adet ikili trabzan oluşturuyorum. 1. Bakın şu bacak kısmını uzun çekiyorum. Bu 2 ve bu da 3. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Sizin eliniz sıkıysa burada 3 zincir çekebilirsiniz. Elinizin sıklığına göre zincir sayımızı ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyorum. Bakın birinci, ikinci ve üçüncüyü yapıyorum. Toplamda bu şekilde 6 tane yapmış olacağız. Sıra sonuna geldim. Burada bir zincir çekiyorum. Burada ilk başta yaptığımız zincirin tepesine batıyorum. Şöyle. Bunu aldıktan sonra artık renk değişimine geçeceğim. Koyu rengimi tercih ettim ben. Böyle koyu açık falan olsun diye. Biraz daha canlı dursun istedim. Hemen şu şekilde 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Arkadan sıkılaştırıyorum. Ve artık o ipimi kopartabilirim şöyle. Tığıma doladım. Bu buradaki araya denk geliyor arkadaşlar. Şurada zincir çektim ya, buradaki araya denk geliyor. Hemen bunun tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1. Daha sonra bunun tepesine yapıyorum. 2. Bunun tepesine 3 ve bir tane boşluğa 4 tane. Şöyle sayıyoruz ama 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. 5 tane yaptık. 2 zincir çekelim. 1, 2. Buradaki boşluğumuzun içerisine tekrardan bir trabzan yapıyorum. Yani bu baştaki zincirle denk. Hep bütün trabzanlarımın tepesine birer tane yapıp boşluğa da bir tane. 1, buraya 2, 3, baştaki 4'tü zaten. Bu da 5. Bakın 1, 2, 3, 4. Arada 2 zincir ve bu şekilde ilerliyor. Şu şekilde hemen bu sırada ne yaptığımızı anlatıyorum arkadaşlar. 3 zincirle başladım. Bütün trabzanlarımın üzerine birer tane üçlü trabzan yaptım. Şu şekilde bir tane de boşluğa yapıp zincir çektim. 2 adet zincir çekip aynı yere bir tane daha battım. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerledim. Sıra sonunda bir zincir çekiyorum ve ilk yaptığımız trabzanımın zincirimin tepesine batıyorum. Şu şekilde kapatmıyorum. Hemen renk değişimi yapıyorum. Bu sırada da aynısını yapacağız. Çok kolay, çok kolay bir model arkadaşlar. Şöyle renk değişimini yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 2, 3. Arkadan sıkılaştırıyorum. Hemen tekrar aynısını yapalım arkadaşlar. Bu buraya denk. Bütün trabzanlarımın tepesine birer tane trabzan yapacağım. Ve boşluk kısmımıza geçtiğimiz zaman da bir adet yapıp 2 adet zincir çekeceğim. 2. Üçüncü sıramızı da bitirdim. Hep aynı mantıkla ilerliyoruz arkadaşlar. Her trabzanın tepesine birer tane, boşluğa bir tane, iki zincir, bir tane daha. Bu benim boşluk kısmım oluyor. Bu alttaki trabzan sayıldığı için onun tepesine bir tane yapmam gerekli. Biraz önce onu anlatmayı atladım, kusura bakmayın. Bu videomda umarım telafi etmişimdir. Şimdi bunun da tepesine bir tane daha yapacağız. Şöyle isterseniz yan yana, isterseniz şöyle şu kısma batabilirsiniz. Hemen Bütün trabzanlarımın tepesine aynı işlemi uyguluyorum. Bu benim son sıram. Siz isterseniz bir sıra daha örebilirsiniz. Bu şekilde toplam 6 tane motif elde ediyoruz. Daha sonra motifleri birleştirme kısmına geçeceğim. Evet arkadaşlar, ben 6 tane, toplam 6 tane motifimi örüp tamamladım. Şöyle iplerimi artık kenara alıyorum. Ve sadece mavi ipimi elime alıp birleştirme işlemi yapacağım hemen hızlıca. Tığ numaramız aynı, 3 milim tığ ile yapıyorum. Hemen şöyle bir zincir atıyorum. Şuradan bir tane motifimi alayım elime. Motifimizin köşe kısmına başlıyorum hemen. Bir adet sık iğne yapıyorum. Şöyle bu da arada kaynasın. Şöyle düzelttim. Güzel bir nihale, örgü nihale. Yani toplamda 10 dakikada örüp bir ömür kullanabileceğiniz bir nihale modeli gösteriyorum size. Şimdi bütün trabzanlarımızın üstüne sık iğne batıyorum. Yani sıra sonuna kadar değil. Şöyle sırayla iki kısım öreceğiz sadece. Sık iğne yaparak devam ediyorum. Bu şekilde ilerliyor. 6 tane motifimizi birbirine birleştireceğiz. Daha sonra uç kısımlarından da kolay bir şekilde dikeceğiz. Yani 2 saniyelik bir dikiş. Hatta ben tığ ile yapacağım o işlemi de. Şimdi birleştirme işlemimiz de çok kolay. Gördüğünüz gibi buraya kadar bütün trabzanlarımızın üzerine sık iğne yaptım. Orta kısımda da 2 adet sık iğne gerçekleştiriyoruz. Ve aynı şekilde devam ediyorum. Diğer uca kadar. Diğer uca geldik. Tekrar bu ortada da bir sık iğne yapıyorum. Hemen elime bir adet daha motif alıyorum. Şu şekilde. Hemen buna buradan, bakın bu arkada kaldı. Buna buradan şu şekilde yaptım. Buraya bir adet daha yapıyorum. 2 adet sık iğnem oluyor. Şöyle ve ilerliyorum. Tekrar burada da aynı işlemi gerçekleştireceğiz. Ben iki kısım gideceğim. Burada iki tane, burada bir tane yapıp birleştireceğiz.
Son motifimi de taktım. İlk başladığımız noktaya geldim. Orayı da birleştireceğim. Şu şekilde hemen şuraya takacağım. Bir tane sık iğne yapmış oluyorum oraya da. Ve ilmek kaydırma yöntemiyle şöyle birleştiriyorum ve kopartacağım. Şimdi ise hemen bunu kopartayım. Hepsini birleştirdikten sonra böyle bir şekil oldu. Modelimiz şöyle olacak arkadaşlar. Bakın. Hepsinin kanatları açılacak. Şöyle. Ve bu şekilde olacak. Hemen işlemimizi yapmaya başlayalım. Şöyle tersine çevirdik örgümüzü. Dikkatli yapalım ki yamuk falan olmasın. Uç noktaları şu noktalar oluyor arkadaşlar. O noktaları bir iğne yardımıyla yapabilirsiniz. Ben hemen tığımla birleştireceğim. Bir ipimi bağlayayım. İpimi uç noktaya, yani düşünün buradakileri dikmiştik, örmüştük zaten. Hemen altındakiler kalıyor. En uç noktaya sabitledim. Tığımı alıyorum. Bu arada kalan ikili var ya arkadaşlar. Oradan şöyle dikkatli bir şekilde geçiriyorum. Şöyle siz iğneyle de yapabilirsiniz ama ben hızlı yapmak için tığla yaptım. Şöyle katlayın. İç kısma gelsin. Burayı da hemen katlayın. Bakın şöyle yakından göstermek istiyorum. Şöyle. Bunu daha sonra sıkıca çekeceğiz. Çektikten sonra daha iyi anlayacaksınız aslında. Şu anda size biraz karmaşık ve zor geliyor olabilir. Ama çok kolay, 2 dakikanızı almayacak. Şu anda ben hem çekip hem örmekte bir tık zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Sonra bazı arkadaşlar diyor ki o sen örgü örmeyi bilmiyorsun. Hadi gelin beraber örelim isterseniz. Ben biliyor muyum? <laughs> Bilmiyor muyum? Birazcık bam telime değdi geçen. Öyle bir yorum aldım. Evet, şiş örgüsünde çok profesyonel değilim. Ama bildiklerimi sizlerle paylaşıyorum. İşine yarayanlar oluyor. Mutlu oluyorum. O şekilde ben söylüyorum zaten bunu videoda da. Videonun sonuna kadar izlemiyorlar bazıları. Ve hemen bir yerden vurmaya çalışıyorlar. Onun için ben de çok fazla alınmıyorum. Şimdi bunları dediğim gibi her yerinden, uçlarından dikerek devam edelim. İlk ipimi sabitlediğim kısma da geldim. Örgümü öne doğru çeviriyorum. Ve bütün kanatları şu şekilde yapıyorum. Zaten buna şimdi biz ütü de basacağız tekrardan. Bunları bu şekilde yaptıktan sonra, yani sizin şu andaki şeyiniz ipimizi sıkmadan önce bunları bu şekilde ayarlamak. Ayarladıktan sonra tersine çevirip şöyle sıkıştırıyoruz iyice. Dikkat edin ipiniz kırılmasın. Sonra buraya ben hemen şöyle bir yerden çekip hemen şöyle güzel bir düğüm atıyorum sıkı sıkı.
Ve bu şekilde. Bunları şimdi arkadaşlar şöyle yaparaktan, eğer isterseniz üzerine bir örtü de yapıp koyabilirsiniz. Ufaktan bir ütü süreceğiz. Ayarlayıp geleceğim. Bu arada ben bir tane motifimde 6 tane yapmak yerine <laughs> 7 dilim yapmışım. Belki gözünüzden kaçmamıştır, görülmüşsünüzdür. Bunu da söylemek isterim ama çok fazla bir etkisi olmadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle çiçek gibi açan güzel bir nihalimiz oldu. Modelime başlıyorum. Elimde bir tane kalın kırmızı ipim var. Ben diğer videolarımda da bahsettiğim gibi şu anda il dışındayım ve elimde olan ipleri kullanmayı tercih ediyorum. Bunlarla sizlere model çıkartıyorum. Siz kendinize göre ip tercihinde bulunabilirsiniz. Ve elimde 3 milim tığım var. Hemen ben zincir çekerek örgüme başlıyorum. Öncelikle 32 zincir artı 4 zincir daha çektim. 4 zincir trabzanım için çektim. 1, 2, 3, 4 tane bırakıp bir tane tığıma doluyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada her bir zincirimizin içerisine birer tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğim. Başka hiçbir şey yok bu sırada. Üst katlarda modelimiz ortaya çıkacak. Dediğim gibi siz yün ipten yapmak zorunda değilsiniz. Yazlık iplerden yaparsanız çok güzel örgü bluzlar olur arkadaşlar. Lif örebilirsiniz, sadece örgü bluz değil. Kırlent yapabilirsiniz. Farklı şekilde bu modelimizi değerlendirebilirsiniz. Artık bir üst sıraya çıkacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şu şekilde tığıma doladım. Pardon, tığıma dolamıyorum. 1, 2, 3.'ye batıyorum. Üçüncüye sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Arada 2 tane bırakıyorum ve üçüncüye batıyorum. Bu sıra bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 1, 2, üçüncüye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şu şekilde üçüncüye batmaya devam ediyorum. Şöyle 1, 2, üçüncüye battım. 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncüye battım. Bu şekilde birinci sıram, ikinci sıramda tamamladım. 4 tane zincir çektim. Tığıma doluyorum ve ilk boşluğuma uzunca bırakıyorum. 1, 2. Eşit olmasına dikkat edin. Zaten ilk yaptığınızın hizasını getirseniz hepsi eşit olur. 2, 3, 4. Şöyle kalın olsun arkadaşlar. Benim ipim zaten dolgundu. Şöyle bir tane fıstık oluşturdum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yandaki boşluğumuzun içerisine fıstık yapmıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde. Tekrar 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Buraya fıstık oluşturuyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4. Bütün sıralarda aynı sayıda çekin arkadaşlar. Yoksa görüntü güzel olmaz. 2, 3, 4. Bir sık iğne, bir fıstık sırası yapıyoruz dolduraraktan. Çok basit. Üst katta da yine yerini oluşturacağız. Kümeleri oluşturacağız. Daha sonra üst sıraya da aynı modeli yapacağız. 2, 3, 4. Şöyle doluyorum ve fıstık yapıyorum. Çok kolay. Hızlı ilerliyor. Yazın istediğimiz şey ne? Güzel bir model çıkartmak ve hızlı ilerlemesini istiyoruz. Onun için bu şekilde ben sıra sonuna geleceğim. Üst sıralarda da tekrardan size göstereceğim. Şu şekilde bu sıramızı da tamamladım. Bakın kırmızıya ne kadar güzel durdu. Tekrar 4 zincir çektim. Döndüm hemen. Şu boş kısma bir sık iğne yapıyorum. Hemen. Tekrardan 1, 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bakın. Tekrar bunların üstüne fıstık ve sık iğne sırası gideceğiz. 1, 2, 3, 4. Hemen buraya. 1, 2, 3, 4. Şuraya batalım. Şu şekilde göstereyim size. Bakın. Şu kısımların üzerine tekrardan fıstık gelecek. Buralar yine zincir kısmı, sık iğne kısmı olacak. 1, 2, 3, 4. Şuraya batıyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın arkadaşlar şu şekilde oluştu. Şimdi buradaki yine kümelerimi oluşturdum. Buranın altındaki kısım kafanız karışmasın, bakın fıstık yapmışız. Öncelikle 1, 2, 3, 4. Eğer eliniz sıkıysa bu zincir sayısını 5'e çıkarmalısınız. 4 zincir çektim. Buraya fıstık yapıyorum. Uzatıyorum. 1, 2, 3, 4 tane topladım. Yani aslında bu işlemi artık tekrar ediyoruz. Hep bu şekilde devam edecek. 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. Bakın burada sık iğne varmış. Sık iğne.
Aslında siz değişiklik de yapabilirsiniz yani. Hayal gücünüzü kullanın. Buraya fıstık, buraya sık iğne gelir. Yan yan gider modeliniz. İsterseniz bu sırada da trabzan yaparsınız üstüne model veya alttaki trabzan sayısını arttırırsınız. Şimdi ben alttakiler şeklinde buraya fıstık, sık iğne, fıstık, sık iğne. Arkaya döndüğüm zaman göz bölümleri oluşturacağım ve modelim bu şekilde ilerlemeye devam edecek. Birkaç sıra daha modelim ortaya çıkıncaya kadar yapacağım ki size daha net anlatabileyim, modelimi gösterebileyim. Ben dediğim gibi birkaç sıra örüp geliyorum. Şu şekilde arkadaşlar ben anlayabileceğiniz kadar modelimi ördüm. Şöyle koyayım. Bakın çok güzel bir yelek modeli. İnce iple de örebilirsiniz, kalın iple de. Dediğim gibi yazlık bluz yapabilirsiniz, lif yapabilirsiniz. Lif yaparsınız, yanlarını da trabzanla örersiniz veya daha sonra bir çerçeve gidersiniz. Atkı yapabilirsiniz, fular yapabilirsiniz. Şal yapabilirsiniz uzun bir şekilde. Kare diyorum pardon, dikdörtgen bir şal olur. Kırmızıdan da çok güzel oldu. Çok asil durdu. Çok güzel bir gelin yeleği olur arkadaşlar. Beyaz simli angora iplerle. Harika durur açıkçası. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.